İnsan hakları. 1. İnsanın hayatını yaşama ve hayatında var olma hakkı var. 2. İnsanların başarılı olma hakkı var. 3. İnsanların insanlara ciddiyetlerini gösterme hakkı var. 4. İnsan ödemiş olduğu mal mülke sahip olma hakkı var. 5. İnsanın haklara hakkı var. Birinci hakkı ele alırsanız siz kendi hayatınızı yaşayabilirsiniz ve kendi hayatınızda kendiniz olabilirsiniz. Buna hakkınız var. 2. Başarılı bir insan olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz işin sonucunda başarı elde ettiyseniz bu başarıya, o başarıya hakkınız var. 3. Satın almış olduğunuz mal, mülke hakkınız var. Satın almış olduklarınıza birim değer karşılığı ödediyseniz, satın almış olduğunuz mal mülke hakkınız var. Dördüncü hakkı ele alırsanız ciddi olma hakkınız var. Ve eğer ciddiyet gerektiren bir konuşma ya da durum var ise insanlardan ciddiyet talep edebilirsiniz. Ciddi olma hakkınız var. Ve beşinci hak, var olan haklardan yararlanabilirsiniz. Çünkü bir insan olarak haklara hakkınız var.